Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'da oyun oynayacağız. Ee, bu arada bu hesabımı yeni açtım. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Şimdi tıklıyorum. Ee, bu arada evimi değiştireceğim. Her tarafını yeşil böyle kurbağalar yapacağım. Çünkü ben yeşil rengi bir de siyah beyaz rengi çok sevdiğim için yeşil renk yapacağım. Şimdi ilk öncelikle evime giriyorum. Şu benim evim. O zaman girelim. Evet arkadaşlar, bu benim evim. Şu evimin karşısı. Şu evimin giriş hissesi. Burası benim oturma odam, salonum. Şöyle burada da köpeğim var. Burası benim makyaj odam, giyim odam falan, böyle bavullarım da var. Burası benim çalışma odam. Burada da videolar falan çekiyorum. Burada uyuyorum. Çünkü üst katta e, yatağım yanlışlıkla e, yani evi doldurmuştum. Yanlışlıkla elim değdi. Yatağı sildim. Onun için de artık geri gelmediği için şimdi ben buraya koydum yatağı. Şimdi arkadaşlar ben e, eşyalarımı toplayacağım. Yani bu evden gittiğime göre. Şimdi eşyalarımı toplayacağım. Bunlar tamam. Bu arada arkadaşlar e, yani benim bir dakika göstereyim şurada. Birazcık karışık ama özür dilerim. Burada benim bazı eşyalar var yani. Ee, arkadaşlar şimdi evi hızlıca tanıtacağım birazdan. Şimdi şu e, her şeyi toplayacağım. Bir, bir tane koliler getireyim şöyle. Şuradan bir sürü koli getireceğim arkadaşlar. Çünkü bayağı gerekli olacak. Yani şimdi bakalım bu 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 çünkü bayağı gerekli olacak diye bayağı koyuyorum. Şimdilik bu kadar yeter. Ee, gerekli olunca yine koyacağım. Şimdi bu, bu bunu dolduralım. Çantamı koyayım. Bunu koyayım. Mumluğu götürmeyeceğim. Zaten mumluğu koyabilirim istediğim yere. Paraları alacağım. Paralar. Şu şapkamı alacağım. Bir de şurada çantam var. Onu alacağım. Burası bitti. Bir de köpeğimin e, yani nasıl söylesem giydiği yer işte. Nasıl söyleyeyim yani. Evet tamam. Bir bilgisayarımı alayım şuradan. Başka başka da toka kutumu alacağım. Şöyle. Köpeği zaten alalım. Şimdi neyse burada dursun. Yani biraz komik durdu ama neyse. Şöyle koli koli dolduralım hepsini. Zaten arkadaşlar bunları ben e, yerleştireceğim. Şu an biliyor musunuz niye bunları topluyorum? Çünkü evimi sileceğim arkadaşlar. Silip e, yani çöpe atacağım. Ondan sonra yeniden düzelteceğim.
Ee, tamam, kıyafetleri de şunları da şu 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 kutuda olması iyi olur. Yani bakalım başka başka. Heh, tamam, şunu atalım. Şu şu yüzüğü bir dakika kapatayım. Heh, şöyle atayım. Şunu bavulları böyle, şunu şöyle koyayım. Bir dakika. Heh, tamam. Bunun için de tacım. Ee, özür dilerim arkadaşlar, bir mesaj gelmişti. Evet, şurada tacım var. Şunu alacağım. Onu unutmayayım. Ee, kitaplarımı, olmazsa olmazlarım yani benim. De tabletim. Tablet alamadım. Bir dakika kapatayım. Heh, doldu bu kutu. Şimdi başka bir kutu getirelim. Şöyle şöyle. Ah, şunları unutmuşum ben bu arada. Bunları da unutmayalım. Çünkü bunlar da önemli yani. Eşyalarım olarak. Bunlar da önemli. Şimdi şunu, şunu. Ay, bunun içerisinde bir kıyafetler vardı. Bunu, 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 bunları, bunlar, bunlar. Tamam. Arkadaşlar video biraz uzayabilir. Onun için sizden şimdiden özür dilerim. Ee, ama yine de yazıyorsunuz. Uzun videolar falan çek. Ama bölümler olarak galiba yazmıştınız. Onu bir tam e, yani bilmiyorum. Şöyle bir dakika. Şu kıyafetleri alayım, alamadım. Hı, tamam. Son bir tane kıyafet kaldı. Onu da alayım. Heh. Şimdi bu bitti. Bura böyle götüreyim artık. Hı hı, tamam, tamam. Tamam. Hop, hop, tamam. Şimdi buraya, ay burası bayağı doluymuş. Tamam, böyle böyle atacağız artık. Burada da şapkalar var. Şapka, bir tane daha şapka varmış. Bir tane daha. Tamam. Bu da burası bitti. Işık almayacağım. Işığı zaten e, istediğim gibi oradan alabiliyorum. Onun için gerekli değil. Bunu alacağım. Kameranı zaten alacağım yani. Bir dakika, şunun için atmak olmuyor mu? Neyse. Buradan koyacağım o zaman. Şöyle. Ay bir dakika, özür dilerim. Girmiyor galiba. Neyse, bunu başkalarının eline tutuştururum yani. Şöyle. Bunu da, ay burası dolmuş mu? Yok, dolmamış. Ee, şöyle kameralarımı alacağım. Bu arada arkadaşlar bu yatağı ben en iyisi çöpe atayım artık. Yani bu izin vermiyor bunu bakmaya falan. Bu da kutu da doldu galiba. Başka kutu getireyim.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın videolarıma lütfen yani. E, seksen abone olduk. Yani çok e, sevindim. Çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde oldum. E, nereden nereye diyeceksiniz yani. E, yani ben diyorum şu anlık. E, nereden nereye geldik arkadaşlar? Tabii ki de sizin sayenizde. Bir dakika arkadaşlar, şu buradaki adamların elindekileri de koyalım biz. Bir dakika şöyle. Hmm, şöyle şöyle. Tamam, bunu da bunu da. Bu köpeği de. Şimdi arkadaşlar böyle attığıma bakmayın. Sonra düzeliş yapacağım yani. Şöyle o hediye yerde bu scooter'da. Scooter tamam. Bunların birinin eline dursun. Aa, bunu da bunları bunun kafasına takmıştım. Bu kalp bunun elinde kalabilir. Bunu bunu alacağım. Tamam, başka ne kaldı? Heh, tamam. Bunu başka yere koyacağım. Neyse. Şimdi arkadaşlar e, tripod almayacağım. Tamam. Başka ne kaldı? Ona bakacağım. Şöyle mektuplar var. Onlar sizden geldi zaten. Onları tabii ki de alacağım. Yani canım arkadaşlarım. Şimdi şimdi. Bu arada birazcık yani sessiz konuşsam da lütfen kusuruma bakmayın. Şimdi e, bir dakika şunları tutuşturalım ellerine şöyle. Tamam. E, o zaman bir dakika, o biri koli nerede? O biri koli, ha, şu eline tutuşturdum zaten ben onu. Ha tamam, anladım. E, hangisi en az dolmuştu? Şunu doldurmamıştık tam, değil mi? Bakayım. Mesela şunu atayım. Ha, dolmamış. Tamam, bunu dolduracağız. Ee, bu ben kendim şöyle bu kameranı alayım, kızın eline falan vereyim. Tutuşturalım yani. Tamam, şunu çocuğun eline vereyim ya. Tamam. Şimdi gelsinler bana yardım etsinler. Şöyle kolilerden taşıyalım. Evet, gidelim. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Bir dakika. Heh, çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi çıkalım. Ee, şu mutfaktaki şunu alacağım. Sonra şunu alacağım. Şunu. Şunu. Burada da yiyecekler var. Bunu almayacağım. Ee, buradan noodle alabilirim. Ee, başka şunları alayım. Yani bunları kendim koymadığım için. Ay bir dakika. Sığmadı galiba. Bu da bitti. Bunu da ellerine tutuşturalım. <laughs> Şöyle.
Hı, tamam. Bakayım ha. Şimdi arkadaşlar şöyle. Tamam. Ee, buradan süt bunları alacağım. Bu süt değil de bunları alacağım. Hı, tamam. Tamam. Başka. Başka burada suluk var. Suluğu alacağım. Şu küçük şeyleri de alayım. Temizlemek için. Tamam arkadaşlar, bu arada bu evi sorarsanız bu evi istiyordum satmak ama satmadım. Ee, niye dersiniz artık e, yani güzel de değildi evim. Bence satmayayım dedim. Ee, şunlar az gitsin ya. Ne gerek varsa artık. Neye gerekse. Şunları at. Tabaklarımı istemiyorum. Şunları sadece alacağım. Hı, bitti. Bir de şu mendil şeyini alacağım. Bunu alacağım. Burada ha, tamir şeyler var. Bu tamir şeylerini almam gerekli. Ee, şu şöyle. Burada da başka bir şey yok. Zil alacağım. Zili almam gerekli. Ee, burada bayağı eşya var. Yani çok şey alasım var. O zaman yeni alalım şöyle şu. Şunun içinde dolduralım. Mumlarımı almak istiyorum yani. Çok güzel mumlarım. Gerçekten. Evet, şöyle doldur doldur. Slime'larımı alacağım. Şu çekmecelerde ne var sorarsanız arkadaşlar o çekmecelerde benim şeylerim var. Yani ismi neydi? Kıyafetlerim. Heh, tamam buldum. Kıyafetlerim var. Şu ısı, ısıtıcını da alacağım. Kıyafetlerim burada bir iki tane pijamam kalmış galiba. Aşağıda bir dolusu kıyafet. Tamam. Böyle koyuyorum. Koy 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 koy. Arkadaşlar bu video bayağı uzayacak, onu söyleyeyim ben. Ee, bence bunu ikili çekerim. Hem ben e, resimler kanalıma, yani TikTok'ta resimler kanalıma video atmam gerekli. Onun için de biraz çabuk çekmem gerekli. Hem de bugün arkadaşlar okuldan yani biraz çabuk geldiğim için e, bugün arkadaşlar benim biraz yani başım ağrıdı. Onun için biraz çabuk geldim. Sizin için de hem dedim video çekeyim. Şimdi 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 ne? Bunu. Tamam.
Bunu bir atsam ama olmayacak bence galiba. Maskelerimi atıyorum. Maske. Bir dakika. Hı. Bu koli niye dolmadı? Neyse, bunu doldurmayacağım o zaman. Bu kadar yeterli. Şimdi sen bunu tut. Git diğerlerinin yanına. Bence arkadaşlar böyle yapalım. Şu elinden bir şeyler tutanlar var ya, şu üçü. Bence şu tarafta dursun. Şunu şunların yanında. Şunlar şöyle yan yana dursunlar. Bu zaten yazık, önünü göremiyor. Tamam. Ee, o zaman bir dakika, şimdi kolyenin birini de götürüyorum. Bunları, bunu almayacağım. Bunu, bunu, şu bardağı, şunu, deterjanı almayacağım. İlaçlarım var arkadaşlar. İlaçlarım tabii olmazsa olmazım. Onları almam mutlaka gerekli. Ee, şunları almayacağım. Yani çok da gerekli değiller. Şöyle, şöyle. Tamam. Bence bitti. Yani bütün evi taşıdım. Evet arkadaşlar, bence de bitirdim. Köfteler kaldı mı bakayım. Çekmeceleri böyle açık bırakalım gitsin. <laughs> Arkadaşlar. Tamam. Ee, köpeğimin mama kabını alacağım. Bir tane de yem aldım. İki tane yem aldım. Tamam arkadaşlar, bitti. Ay bitmemiş. Özür dilerim. <laughs> Bitmedi arkadaşlar. Şuralar kaldı. Şunlardan şöyle havuz oyuncağını alayım. Şunu. Çiçekler. Şöyle arkadakiler. Arkadaşlar baştan ayağa yaratacağımız için bazı eşyaları atacağım. Yani gerekli olmayacak diye atacağım. Şu bunun içine sığar mı? Yok, sığmazmış. Neyse. Şu ocağı da kapatalım. Ocak derken yani şey. Şöyle kapaklarını kapatayım. Gıcık oldum çünkü. Ay. Tamam. Hmm, bunların kapaklarını da kapatalım. Evet arkadaşlar, yani bitti bence. Işığı yerine koyayım ben. Neyse orada kalsın. Tamam. Ee, o zaman artık gidiyorum. Evet taşındık. Şimdi şöyle çöp, çöpleri atacağım. Şöyle, ay bir dakika. Şunu ben elinden aşağı indireyim. Şöyle atsın çöpe. Tamam.
Artık bu eve elveda diyoruz. Dırırın, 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 dırın, dırırın, dırın, dırırın. Gidiyoruz. Düşüyor, düştük arkadaşlar, konuşamadım yani. Şunları almayı unutmuşum. Canlarım, almayı unutmuşum sizleri. Yani bu bitkileri bayılıyorum arkadaşlar. Ee, bunları almayı unutmuşum. Bu arada sevgilim bana çiçek vermişti. Onu da almayı unutmuşum. Bakın unuta unuta gidiyorum. Ee, çekmecelere bakıyorum. Yok bir şeyler. Şunu da kapat. Dırırım. Dırırın, dırırın, dırın. Dırırın, dırın, dırırın. Dırırın. Tamam neyse. Drama bağlamayalım şimdi. Ee, o zaman arkadaşlar bomba yer geliyor. Şu, sen de gel yani. Bu da benim arkadaşlar korumam. Tamam. Sen de gel bakalım, geç buraya. Çıktım arkadaşlar. Hoşça kal güzel evim. Seni çok özleyeceğim. Özlemeyeceğim daha doğrusu. Güzel evim olacak. Dın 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 basıyorum zile. Tamam gittik. Çok konuşmayayım da videonun süresi uzuyor. Evet arkadaşlar. Evimizi siliyoruz şu an. Ay. Arkadaşlar ucu girdi şu an. Hehehe. Yok. Vallahi açacağım şu an. Gitti. Of, ağlayacağım şu an. Neyse arkadaşlar. Evimizi yeniden dikiyoruz yani. Güzel evim. <gasps> Canım evim. Kendim ayarlayacağım. Bir dakika, giremedik. Hı. Şimdi gireceğim. Girmem gerekli. Hmm. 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 Arkadaşlar giremedim. Bir dakika, yine buradan sildim, buraya yapacağım. Bakalım olacak mı? Buraya. Giremiyor arkadaşlar, giremiyor. Neyse arkadaşlar, diğer bölümde görüşürüz. Şimdi videonun süresi uzamasın. O zaman hoşçakalın. Bay bay.